Hepinize merhaba kardeşlerim, ben Btraenn Fall Guys'ın yeni bir bölümüyle tekrardan karşınızdayım. Bu sefer kesinlikle birinci olacağız abi İnşallah var ya. Ne zaman sinir olmak istesem bu oyuna giriyorum. Ufak bir sinir dozu alıp geri çıkıyorum. Mükemmel. Ve sunucular da gayet güzel bir şekilde onarmışlar ama ara sıra lag problemi oluyor kardeşlerim. Ufaktan ufaktan lag yaşıyorum. Bu da benim bahanem olsun. Yenilirsem laglıydı dersiniz. Nice. Skinimi falan hiç giymeyi unuttum kardeşlerim. O kadar aceleye girdim. Gençler bir çekilseniz mi kenara ya? Reisi bir yol verin. Abi burada akışa bırakacaksınız kendinizi kardeşlerim. Akış ne tarafa doğru götürmek istiyorsa sizi oraya götürecek. Nanda böyle. Ha. Abi ilk dörtte miyiz? Üf, ilk kaç dörtteyiz biz? İlk dörtte falan değiliz. Abi haydi haydi geçeriz geçeriz geçeriz. Nice. Gençler bir çekilseniz mi? Müsaade etseniz de geçsek. Hehe. Hayır hayır lütfen lütfen. Allah seni yedik kafadan. Abi önde vallahi kademit. Ana ben nasıl düştüm buraya? Abi daha hiç yapmadım şey. Nanda böyle. Bir de böyle. Hehe. Lütfen sal beni. Ha, ittirebilirsin. Aynen öyle, geçmiş olsun. Abi birinciliğe koşacağız. Koşacağız. İnşallah. Çıkmadık candan ümit kesilmezmiş abi. Nanda böyle. Lan top gözünü sevdim, bırak beni. Beni beni bırak bırak. Abi geçemedik. Vallahi geçemedik. <laughs> Lütfen bırakın da bir geçeyim. Abi geçemedik. Vallahi geç. <laughs> Abi bence üstümüzde kaliteli bir skin olmadığı için elenmiş olma ihtimalimiz var. Yeni gelen bir rengi denemek istiyorum kardeşlerim. Ne geldi? Beyaz. Üü, tatlı da bir şeymiş ha. Tamam. Bu sefer bununla oynayalım. Mesela üstümüze ne giyebiliriz abi? Kaplamalardan yeni bir şey hatırlamıyorum geldiğini. Abi üf, kesinlikle tavuk olmalıyız. Ne anda böyle. Hatta şöyle bir tavuk, beyefendi tavuk olabiliriz. Nice. Artık beyefendi bir tavuk. Beyefendi bir karakteriz. Abi baktım yeniliyorum, çirkeflik modon. Tamam mı? Direkt çirkefliğe başlıyoruz. Seesaw. En usta oldum harita. Geçti salın. Ortalığı profesyonellere salın. Çocuklar pistten alalım lütfen. Abi şu fare beni deli ediyor ya. Keşke şurada bir tuş koysalar da böyle basıp çektikçe aynı isimler gibi fareyi de görüp geri kapatmayı olsa. Nice. Abi sürü psikolojisi, sürü psikolojisi. Bakın buraya düşerken herkes öbür tarafa gidecek. Anında gitmediler. Sürü psikolojisi yatmıştır. Hayır hayır hayır. Nanda. Üf. Güzel geçtik. İlk ondayız. Ha, kaldırmayın lütfen. Gençler şuradan mavi atlarsak, mavi henüz kalabalık değilken. Düşme lan düşme. Allah seni ne yapmasın. Oğlum papağan dedik, uçmayı biliyor dedik.
Düşme. Nice. Thanks mavili. Unutmayacağım bu kıyanı. Abi her atlayan gidiyor. No no no, gitmek yok. Çek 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 çek. Ağırlık yapın gençler yukarıya. Mis gibi. Aa, burada yenilmek. Üü, millet var ya coşturmuş. Gitmiş de gitmiş millet. Gençler yukarı yukarı yukarı. Aa, çık çık çık. Üf. Vallahi verilmiş sadakamız varmış. Kıyıda kaldık. Aa, aa, bu sefer geçeriz ya. Elenmeyiz bu sefer. Eleneceğimizi hiç zannetmiyorum ben. Güzel. İlk onun içindeyiz. Üü, nereden ışınlandı bu? Lan. Assassin. Vallahi Assassin kıyafetini giymiş. Tehlikeli o. Her an bir çirkeflik yapabilir. Ne anda böyle. Hayır lütfen lütfen çekin. Allah siz. Evet, sonumuz az buçuk belli olmuş olabilir kardeşlerim. Assassin'i takip edeceğim abi. Assassin nereye gidiyorsa ben de oraya gideceğim. Çekin çekin çekin. Lan gelmeyin oğlum, arkadan ağırlık yapmayın işte. Nice. Altı. Geçebiliriz artık. Bak millet çirkeflik. Şurada bir hareket yapalım biz de. <laughs> Nice. Abi on numara. Nice. Çirkeflik modu. Ha oğlum artık salmam seni. Ha karaktersiz geçti. Gençler iyi tutun orayı. Kimsecikleri salmayın. Abi skoru da iyi takip etmem gerekiyor. Vallahi bir anda patlayabiliriz. Gelsinize buraya ya. Açık buraya gelin. Üü, millet geliyor. Nanda böyle. Artık geçelim abi. Riskli sularda geziyoruz. Aha. Goddammit abi. Altın yumurtaya yapışıyoruz. Kardeşlerim herkes kendi sahasına, kendi renginin olduğu yere alabildiğince top almaya çalışıyor ve ortada üç tane altın var. Her top, her yumurta bir puan, her altın yumurtada beş puan değerinde. O yüzden altınlara yoğunlaşacağız. Nanda böyle gençler açılın bakayım. İyi, reise yer açın. Aa bırak bırak bırak. Lan oğlum aynı adamız biz. Aa kırmızı. Bırak onu. O, onu onu bir bırakacaksın. Onu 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 bir bırak. Üü, sarılara gitti sarılara. Na aha. Kaçırıyorlar. Bebeğim onu ben bir alsam nasıl olur ya? Ha? Thanks. Bırak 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 lan onu. O benim. Aha, bi, bi, aa, bizimkiler iş yapmıyor. Ge- gençler bırak. Kırmızı bırak onu. Allah'ım ağzını ısırırım bak ha. Nice abi. Ee, kimi tutuyorum ben kimi? Abi kim kimi tutuyor hiç belli değil ha. Abi. Bir bıraksan mı ha? Gözünü sevdim. Onu bir bıraktı. Bir gideyim artık ha. Evde çocuklar bekliyor bak. Ha? Ekmek beklerler benden. Yumurta yemek istiyorlarmış. Ha o benim. O benim. Onu ben buradan almadan gidersem iki olsun.
Oğlum Allah sizi ne yapma. on yedi. Abi birazcık takım satıyor gibi olabilirim. Ama ve lakin bunu alıp götürürsem evime dünyanın puanını alırız. Sen onu bir bırak. Onu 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 bir bırak. Eline hiç yakışmıyor. Oğlum. Ne kırmızıymış ya. Lan. Gençler bir salacak mısınız artık ha? Nice. Çık çık çık. Allah seni ne yapmasın. Vallahi tam kaçıyordum. Yukarı yukarı yukarı. Anda böyle. Anda böyle. Vallahi artık onu salarsam iki olsun. Lan bırak beni. Bırak. Çirkefleşirim yeminle. Pisleşebilirim. Her an pisleşirim. Lan Allah. Alacağız abi, alacağız. Pis etmek yok. Aha. Aha. Oğlum bana papağan diller lan. Ha? Haberin var mı benden? Gençler ha saldırın alın oğlum aslanlarım benim. Vallahi ben tutuyorum onları. Lan Allah sizi ne yapmasın değil mi? Süre bitiyor on yedi. Geçtik abi geçtik güzel. Güzel güzel güzel. Ah nasıl güzel. Abi ben kırmızılara bakıyormuşum. En kötü bizmişiz. Herkes benim gibi düşünmüş. Kadim izlemek istemiyorum. Vallahi daha fazla katlanamam bu görüntüye. Azıcık gelişme var mı? Kademit. Abi kendimi kandırıyorum. Hiçbir şekilde gelişme yok ya. Ben çıplak oynarken daha iyiydim sanırsam. O yüzden çıplanıyoruz. Kaktüs oynayalım bir de ne dersiniz? Vallahi bence oynayabiliriz. Ama ve lakin altına bir de şeyimizi alalım. Hem vazomuzu. Nerede bizim vazomuz abi? Nice bu. Kesinlikle bu. Aynen öyle. Al beni bebeğim. Gençler hazır mısınız ha? Nanda böyle. Üf. Buradan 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 buradan. Lan oğlum gelmeyin buraya gelmeyin. Ya batıyor. Üf. Profesyonel. Artık düşmem. Vallahi şi gibi yapıştım. Şş. Beyzbolcu çocuk sen gelsene bir buraya. Hayır düşme düşme düşme. Çıkın gençler çıkın. Aferin. Şş. Siz nereye gittiniz zannediyorum. Ana vallahi aşağı düştü adamın hakkına girdik. Yeminle adamın hakkına birazcık şerefsizlik yapmış olabiliriz. Nice thanks mavili. Abi o arkamdan gelirse beni bir tutar. Vallahi bir daha tutar. Hayır hayır lütfen. Allah seni ne yapmasın ya. Gençler beni bekleyin beni. Aynen öyle. Vallahi sırf bu oyuna var ya itlik köpeklik olsun diye gireceğim. Ne anda? Aferin. Sürü psikolojisi abi. Onların hepsi şimdi geçmek için öbür tarafa yüklendi. Sırf kaldırmak için. Papağan sürahin güzelmiş ha. Gelsene bir buraya sen.
Aa, da böyle. Aha gençler çıkın yukarıya, çıkın çıkın. Siz çıkın yukarıya. Ben haber edeceğim size. Na da böyle. Hühü. Sürü psikolojisi abi her yerde işe yarar. yedi kişi geçmiş. Öf geçiyoruz vallahi geçiyoruz. Bebeğim sen bir gel ya, beklesene beni ya. Nice. Gel kanka. Gel gel bebeğim gel. Na seni salarsam iki olsun. Aa geçti. <laughs> Ben de geçeyim bari abi. Kalırız malırız durduğumuz yerde. Güzel, alışkınız bu durumlara. İlk turu her zaman rahatlıkla geçebiliyoruz. Abi top kapmacalı bir şey gelmesin. Hiç sevmiyorum toplu oyunları. Bu güzel. Neymiş? Jinxed. Tamam abi. Hastalık bulaştırıyoruz. Hangi takımın adamı daha fazla hasta olmadıysa o takım kazanıyor. Biz elimizden geldiği kadar karşı takıma yüklenmemiz gerekiyor. Vereceğiz koronayı, vereceğiz koronayı. Ha ben temizim. Üf. Herkesin arka tarafı. Tamam ben burada gezerim. Vallahi hiç umurumda olmaz. Şşş. Sarı sen gelsene bir buraya. Karaktersiz de. Gelin lan buraya. Aa vallahi buraya biri bir gelirse var ya alayımıza verir coşkuyu. Şşş. Gel sen, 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 sen gel buraya. Sen gel buraya. Sen, sen gel buraya. Üü, kaç kaç to Allah seni ne yapmasın ya. Tamam kardeşlerim artıkın itlik köpeklik vakti. Aa nasıl nasıl aha. Vallahi vermişim coşkuyu vermişim. Lan oğlum kendi adamlarınıza asılmayın lan. Yazık günah kendi adamlarınıza. Kim abi? Vallahi onlardan yedi kişi kalmış, bizden beş kişi. Tamam an, anında verdik. Yeminle verdik hastalığı. Aa bizde üç kişi. Üü, tamam ona da verdiler iki iki. Yes. Kazandık. Mükemmel olduğumuzu biliyordum zaten. Ya bu bölümde de ilk defa oynadım. Güzel bölümdü. Düşebilirsiniz gençler, hadi bak. Üf abi hiç kimse E S C atmamış bakın. Herkes izlemiş nasıl düşmek, nasıl düştüklerini görmek için. Üf. Tek taraflı mı bu? Değil, bunda iyiyiz. Nice. Şimdi bir an önce atlamamız gerekiyor. Tamam. Önemli olan bunların ikisini bir araya getirmemek. Bebeğim sen aşağı bir gitsene bak, seni çağırıyorlar aşağıdan. Gençler aşağı gidelim. Aşağı kalabalık yapıyorsunuz ama ya. Millet nasıl ittiriyor abi ya? Millet birbirini ittiriyor var ya. Koş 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 koş. Öleceğiz yeminle. Üf. Kalabalık kalabalık kalabalıktan uzaklaş Bünyamin. Kalabalığı terk et abi, kalabalığı terk et.
Nice. Hadi bakalım gençler, bir gidin artık. Abi var ya, altıncı ismi desem artık, iç gücümü desem. Yeminle bir anda oldu yani. Her şey benim kara bir, bir, bir şey bağımsız bir şekilde gerçekleşti. Abi çok riskli buralar ya. Düşme düşme, aşağı düşmek yok Raki. Pes edemezsin. Aha gittik. Qualified. Abi havadayken geçtim. Nasıl olur bu? Round over, son round. Allah'ım. Ağlamak istiyorum yeminle. Allah'ım inşallah düşmem. Çok sevindim. Hı. Havada geçtim abi. Havada böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey imkansız. İlk defa başıma geliyor. Tip iki. Yok, son round değil. Burada bir yerde yazması gerekiyor. Round over. Final. Finish line. Tamam. Görünmez zeminleri bulup gerekli sürede karşı tarafa geçmeye çalışıyoruz. Gençler haydi Allah bismillah, ilk elin günahı olmazmış. Aa goddammit. Ters yöne ışınlandık. Aa bunlar ne yapıyor? Gençler devam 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 devam. Hadi lan, Allah sizi ne yapmasın. Üf, vallahi buldum. Aa goddammit, ben bulduydum ama. Beni bekleyin lan beni. Lan devam edin. Gençler devam edin, vallahi ittiririm herkesi. Çirkeflik yaparım. Git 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 git. Aa beni ittirecektir, beni beni. Lan gençler abi. <laughs> Tamam. Buraya kadar geldiysek hiçbir şaşıklar olmaz. Aha aha gidiyoruz. Vallahi gidiyoruz. Gittim. Goddammit, nasıl olur böyle bir şey? Tamam doğru yer abi. Şuradan çaprazlamaya gidiyoruz. Şuradan karşıya uçuyoruz. Aha. Abi eğlendik. Vallahi eğlendik. Gençler bizi bekleyin, bizi bizi. Ya Allah seni ne yapmasın ya. Bitirdiler abi, bitirdiler vallahi. Gençler gitmeyin lan. Yeminle her birini zıstırırım. Gençler çekilseniz mi artık? Hadi hadi lan Allah. Gittik. Eğlendik. <laughs> Abi yuvarlandık. yedinci puandayız. Hadi son bir tur daha atalım abi. Ben hızımı alamadım. Henüz hız alamadım. Kaç paramız oldu? iki bin üç yüz kırk beş. Alabileceğimiz ufak tefek bir şeyler var mı? dört bin beş yüz aslında şunu alsak var ya. Mamut kafasını gayet güzel olurdu da. Neyse. Onun için ben ayrıyeten puan biriktiririm. Bakın kardeşler. Birinci oldum desem yalan olur abi. Vallahi dördüncü levelden beşinci levelde mi ne verdiler? Al lan çömez dediler. Zaten birinci olamıyorum bari bir tane tacın olsun dediler. Nice. En öndeyiz. Aa fare. Fare fare. Hızlan hızını al. Nice, hızımızı aldık. Lan gençler ne çirkef şeysiniz siz ya. Kendinize gelin. Ha nice. Ha da böyle.
Na, aha. Kaldık. Nice. Bir de böyle. Anda bir de böyle. Anda bir de böyle. Bir de böyle. Bir de böyle. Hühü. Aa, aa, bura, bura, bura çok berbat bir yer. Burada bir kere düştünüz mü hiç şansınız yok. Lan Allah sizi ne yapmasın değil mi? Nice. Burada iyiyiz. Abi Allah'tan ortadan gideceğim. Ortadan bir şekilde geçiyorum. Bir de takılıp kalırsam çok kötü şeyler olur. Şşş, hırkız beklesene beni. Sen tehlikeli bir adama benziyorsun ha. Üf, geçtik. Güzel. Kardeşim burayı e, baba herkesin gittiği yer var ya, sol taraf. En soldan geçerseniz burayı geçersiniz. Anında böyle. Abi vallahi geçiyoruz. Nanda beni bekle, finish. Artık bebeğim sen benimsin. Şş, bırak Allah'ını seviyorsun bırak. Tilki gelsene bir buraya. Nice. Hihi, yapıyoruz bir şey, ayıptır söylemesi. Gate Crash. Tamam. Bunda da iyiyiz abi. Bunda hep ortalarda gideceksiniz. Hep. Şansınıza güvenmiyorsunuz. Şansınıza güvenmiyorsanız abi hiç gerek yok. Önde gitmeye. Ortalarda gidin. Sona da kalmayın. Fire'ın Geronimo bebeğim başla. Ha bu Gate Crash değil. Lan Allah seni ne yapması kapıyı mi? İnip kalkmamı kaplarmış bunlar. Ha, üü. Fil kılıklı şeye bak sen. Nanda böyle. Oğlum fil seni yazdım lan. Nanda böyle. Siz burada beni geçemezsiniz. Şaka yaptım. Belki geçebilirsiniz. Vallahi belki geçebilir. Geçme ihtimaliniz var ya. Vallahi var. Allah sizi ne yapmasın ya. En sona kaldık yine ya. Aa geçtiler. Karaktersizlere bak. Hadi lan hadi hadi. Üf. Allah'a şükür. Abi otuz ikinci olarak mı geçtim bilmem var ya. Kıl payı kıl payı. O kapıda çok vakit kaybettik. Geçin gidin gidin. Lobide sizi bekliyorlar. Haydi bakayım. Üü, bakın bu skin de yeni gelmiş. Üü, kaktüs. Kırmızı kaktüs. Kimde kuyruk var? Bak bizim karaktersizlerde de var aynısı abi. Adam bir başkasının kuyruğunu almaya çalışıyor. Nanda böyle bebeğim ben geldim ha. Gitsene bu buraya sen. Bebeğim. Şşş. Fazla fazla hareketlisin ha. Lan rahat bırakın çocuğu. Aa karaktersize bak. Na, aa, alamadım. Almışlar geri benden. Lan ver onu, onu ver, ver bana, bana ver. Aha. Yeşil kaşla göz arasında kaftiledi. Vallahi kuyruğu. Lan mavi. Üf. Abi kimseciklerden alamıyorum. Neden neden? Bence bir iki kişiden. Anda aldım. Artıkın alabilen aşk olsun diyecektim, aldılar. Kaliteli karaktersizmiş bu. Gel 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 gel.
Gençler o kuyruk sana hiç yakışmıyor biliyor musun? Yenisi çıkmış onu, git sen ona. Oğlum seni gözüme taktım. Senden o kuyruğu almazsan benim adım da Bünyamin değil. Anında kafama yedim. Lan sarı. Oğlum Allah sizi ne yapmasın. Yenildik abi, biz böyle gidersek kesin yeniliriz. Ben eminim yani yenilebileceğimize. Aa, herkesciklerde bir şey var, bizde bir şey yok. Sen gelsene be. Bırak o çocuğu. Lan. <laughs> Yenildik. Goddammit, yenildik abi. Dört kuyruğumuz var. Şşş. Sen onu bir versene bebeğim. Nice. Artık benim sayemde beş kuyruğumuz var. Oğlum yeminle daha da vermem kendimi. Kendimi kaptırmam size. Aa, aldılar. Vallahi aldılar, yenildik. Yenildik yenildik. Lan. Bizim takım çok berbat oynuyor, ayıptır söylemesi. Aha overtime. Vallahi overtime birinden alırsak o iş bizde. Nice. Tek kuyruk bende var. Lan oğlum nasıl becerdiniz siz o kadar kuyruk kaptırmayı? Aa benimki de gitti. üç dört. Abi Allah'a şükür yendik. Nice. Hadi bakalım gençler, çok vakit kaybettiniz. Bir an önce gidin lobiye. Kardeşlerim burada da çemberin içinden geçiyoruz. Büyük bir ihtimal her çember bir puan, altın çemberler, taçlı çemberler var. Onların içerisinden geçersek de ya beş puan veriyor ya da bir puandan daha fazla bir puan veriyor. Ana çiçek çıkmış benim kafamda. Allah Allah, bu çiçek var mıydı acaba? Nice. Üf. Aha. Alamadık alamadık. Abi nasıl alırlar sarılar ya? dört. Tamam abi. Moral bozmaya hiç gerek yok. Helal. Sen var ya yap, yapıyorsun bu işi. Sarı aldın aldın. Alamazsan ben alırım diyecektim. Ha aldı. Cibiliyesi aldı. Abi hiçbir işe yaramıyorum burada. Nasıl alıyorlar ya? Hadi hadi şurada bir yerde çıkar da içine atlayıverelim. Ha ayaküstü ne diyorsun? Aldım. Ben aldım. Yeminle vermem. Küçücüklere vermem onu. O benim. Helal. Nanda ben geliyorum. Vallahi ben geliyorum. Lan nasıl sen alırsın onu? Abi sarılar fena. Yeminle sarılar fena. Hadi buraya bir tane. Taç mı?
Ah lan Allah seni nasıl becerdin onu ya. Tamam yenildik. Şaka şaka yenilmedik. Yenilmek yok rakip, pes etmek yok. Sarılar çok fena. Adamlar prosu olmuş bir iş. Aha nasıl geçti o ya? Lan yenilmeyin oğlum, yenilmeyin. Helal lan sana. Mavli. Nice. Pek bir işe yaramadık ama olsun. Varlığımız yeter. Aha oradan da atlayamadım. Şşş, gel buraya gel, gözünü sevdim gel. Aa gitti cibilliye. Hiç gözünün yaşına bakmadan atladı ya. kırk beşe kırk dört. Abi yenildik. Vallahi yenildik. Aa kırk altıya atla. Ya abi yok böyle bir şans ya. Vallahi yok böyle bir şans. Neden lan neden? Keşke bir çirkeflik yapsaydım. Evet sıra bizde abi, lobiye gitme sırası. Haydi bakayım. Kardeşlerim burada yavaştan videomuzun sonuna gelebiliriz. Bakalım kaç para verecek, puan verecek. Güzel abi, üç yüz pembe para aldık. Ve yeni skin açıldı. Hemen bunu bir denememiz gerekiyor. Nerede bizim kıyafetlerimiz? Nanda burada. Bir gel bakayım hangisi yeni skinimiz? Bu. İnek skini. Altta da değiştirelim. Altı da böyle. Gayet güzel abi, gayet güzel. I like it. Bünyamin bunu sevdi ama ve lakin bunu daha fazla sevdi Bünyamin. Ve bu pantolon. Nice. Kardeşlerim burada yavaştan bölümümüzü sonlandırabiliriz. Umarım hoşunuza giderek keyif alarak ve eğlenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalda yeniyseniz abone olmayı ve video hoşunuza gitse bir like atmayı unutmayın. Bir farklı videoda görüşene dek. Hoşçakalın. Bay bay.